Organik bileşiklerle ilgili karşımıza çıkabilecek en basit soru tiplerinden bir tanesi. Özellikle bu tarz soruları da arkadaşlar çözerek motivasyonunuzu arttırmanızı tavsiye ederim. Çünkü organik kimyadan her zaman böyle zorlayıcı sorular gelmiyor. Bazen böyle 5 saniyede 10 saniyede çözebilecek sorular da geliyor. Bunları da görmüş oluyorsunuz. Sorumuza bakalım. Başta bir bilgi verilmiş. Yapısında benzen halkası içeren bileşikler aromatik bileşikler sınıfına girer. Aromatik olmayan organik bileşiklere ise alifatik bileşikler denir diyor. Burada arkadaşlar benzen halkasını unutmayın. Demek ki bu yapı varsa bileşiğin içerisinde aromatik bileşik ismini verebiliyoruz. A şıkkında dikkat ederseniz herhangi bir şekilde halkalı yapı yok. B'de yine yok. C, D ve E'de halkalı yapılar var ama benzen halkasını arıyoruz. Ortasında şu halkanın bulunması gerekiyor. Üstteki yapıyla karıştırmayın. Üstteki yapı sikloheksan yapısıdır. Burada arkadaşlar en alttaki ise siklopentan yapısı oluyor. O yüzden cevabımız D şıkkı aromatiktir diyeceğiz. Bunlar alifatik bileşikler sınıfına girer. Yani şu D şıkkı dışındaki kalanları alifatik, D şıkkında olan bileşiğe ise aromatik yapıdadır diyebiliriz. Hatta bunun özel ismini de yazalım, toluen. Benzen halkasına metil grubu bağlandığı zaman toluen ismini verebiliyoruz. Başka sorularda belki işinize yarayacaktır.